Merhaba arkadaşlar, 11. sınıf kimya dersiyle karşınızdayım. Bugün sizlerle sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitesindeki föyümüzde bulunan arkadaşlar test 4'ün soru çözümünü gerçekleştireceğim. Evet, birlikte çözmeye başlarsak. Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yakınlaştırayım. Evet, demiş ki aşağıda verilen maddelerin hangisinin sulu çözeltisi elektrik akımını iletmez? Elektrik akımını iletmeyen arkadaşlar çözeltilerimiz bizim neydi? Suda %100 iyonlaşmayan çözeltiden elektrik akımını iletmezdi. Buradan yola çıkarak arkadaşlar baktığımızda sodyum klorür bir tuzdur. Suda iyonlaşarak çözünür. Sirke asidi arkadaşlar suda iyonlaşarak çözünür. Amonyak dediğimiz arkadaşlar bazdır, suda iyonlaşır. Hidroklorik asit suda iyonlaşarak çözünür. Ama arkadaşlar etil alkol suda iyonlaşarak çözülmediğinden dolayı elektrik akımını iletmez yorumu yapıyoruz. İkinci sorum, doymamış sodyum klorür çözeltisine aynı sıcaklıkta bir miktar daha sodyum klorür ilave ediliyormuş. Buna göre oluşan son çözelti için aşağıdaki inceliklerden hangisi ilk çözeltiye göre daha düşük olması beklenir? Şimdi doymamış bir tuz çözelti var. Bunun üzerine aynı sıcaklıkta bir miktar daha tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Bana diyor ki hangi ilk çözeltiye göre daha düşük olur diyor. Şimdi ben tuz ilave ettiğimde kaynama noktasını arttırır arkadaşlar. Yoğunluk artmış olur. Toplam iyon derişimi artar, iletkenlik artar. Ama donma noktası arkadaşlar birinci çözelti ilk çözeltiye göre daha düşük olur. Neden? Katı ilave ettiğim için donma noktasını daha da düşürmüş olacak. Üçüncü sorum. X katısının çözünürlük sıcaklık grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur sormuş bana arkadaşlar. Grafiği burada güzel bir şekilde okumamız önemli. Evet, grafiğimize bakarsak A noktasındaki çözelti doygundur. Bakıyorum arkadaşlar, A noktasındaki çözelti benim nedir? Sıcaklık arttıkça artan bir değere sahip. O yüzden doygundur derim. B noktasındaki çözelti aşırı doygundur. Bakıyorum arkadaşlar, benim olması gerekenden fazla bir madde çözündüğü için benim bu çözeltim aşırı doygundur. C noktasındaki çözelti A ve B'den daha derişiktir. Arkadaşlar bakıyorum sıcaklık arttıkça çözünürlüğü B'ye göre az, bu yüzden değildir diyorum. Cevap Ceyhan şıkkı olur. Dördüncü sorum. Katısı ile dengede olan yukarıdaki çözelti ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Bakıyorum arkadaşlar, sodyum nitrat suda çözülmüş hali ve bir miktar dibe çökmüş. Doymuş çözelti. Evet arkadaşlar, doymuş bir çözelti. Çözülme olayı durmuştur. Hayır, çözülme olayı durmamıştır. Sabit sıcaklıkta su eklenirse çözünürlüğü artar demiş arkadaşlar. Bu da olmaz. Ama nedir? Yalnız bir doğru olarak ben söyledim.
Beşinci sorum. Dibinde katısı bulunmayan seyreltik bir çözeltiyi derişik hale getirmek için hangileri yapılabilir demiş. Seyreltik bir çözeltiyi derişik hale getirmek için neler yapılabilir diye bana sormuş. Aynı sıcaklıkta bir miktar daha çözünen ilave edersem derişik yapabilirim. Çözeltinin sıcaklığını düşürürsem arkadaşlar benim ne olacak? Seyreltik çözeltim derişik hale gelemez. Bunun için yorum yapamam. Dibinde katısı bulunmayan dediği için. Çözelti bir miktar daha çözücü ilave edersem, su ilave edersem diyelim ki daha seyreltik yaparım. O yüzden yalnız biri uygularsam seyreltik bir çözücüden derişik bir çözelti elde ederim. Altıncı sorum. Çözünürlüğü sıcaklıkla artan bir katı maddenin dibinde katısı olmayan doymuş sulu çözeltisi sıcaklığı düşürülüyor arkadaşlar. Oluşan bu çözeltiyle ilgili hangileri doğrudur yorumu sormuş bana. Dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakarsak baştaki çözelti son çözeltiye göre daha derişiktir. Şimdi demiş ki sıcaklıkla artan bir katı maddenin dibinde katısı olmayan doymuş sulu çözeltinin sıcaklığı düşür. Benim bir çözeltim var. Sıcaklık düşürülüyor. Burada baştaki çözelti son çözeltiye göre daha derişiktir. Doğrudur. Son çözelti doymamış çözeltidir demiş arkadaşlar. Hayır. <coughs> Çok pardon. Çözeltinin molar derişimi azalır arkadaşlar. Neden? Sıcaklık düştüğü için çözünürlük düşecek. Çözeltinin molar derişimi de azalır. Bu yüzden cevap Ceyhan şıkkı olur. Evet. Bir diğer sorumuz 7. soru hesaplama sorusu arkadaşlar. Çözünürlükle ilgili. Bakalım. 25 derece sıcaklıkta çözünürlüğü 100 gram suda 50 gram olan X katısının 400 gram kütlece %25'lik çözeltisini doygun hale getirmek için sabit sıcaklıkta kaç gram su buharlaştırır? Şimdi 400 gram çözelti var, %25'likmiş. Ben içerisindeki X katısını bilmiyorum. Diyorum ki %25 eşittir X bölü 400 çarpı 100. Ben buradan katı kütlemi buldum. Sadeleştirdim. X arkadaşlar burada 100 gram. X katısı 400 eksi 100 yaptığımda ise arkadaşlar nedir? 300 gram su var. Daha sonra ne diyor bana arkadaşlar? 25 derecede ben bunu ne yapmam gerekiyor? Bakalım. Şimdi diyorum ki 100 gram suda şuradan yola çıkarak arkadaşlar 50 gram X katısı çözünüyor ise daha sonra diyorum ki arkadaşlar ne yapacağım? Benim elimde 300 gram su vardı. Ama X katı ne kadar? 100. 100 gram X katısını kaç gram suda çözebilirim diyorum. Buradan X su diyelim. Arkadaşlar 200 gram su. Ama benim başlangıçta 300 vardı. 300 eksi 200'den arkadaşlar 100 gram su buharlaştırırsam benim 100 gram X katım çözülmüş olur. Bu yüzden cevap CH şıkkı olur. Devam edelim. Evet, 8. sorum arkadaşlar. Bakalım. Şekildeki kapta bulunan şeker çözeltisi üzerine sabit sıcaklıkta bir miktar daha şeker eklenip tamamen çözülmesi sağlanıyor. Buna göre bu yargılardan hangileri doğrudur cevabını sormuş bana arkadaşlar. Ne demiş? Şeker çözeltisi üzerine sabit sıcaklıkta bir miktar daha şeker eklendiği için. Başlangıçtaki şeker çözelti doymamıştır. Evet, değil mi? Başlangıçtaki doymamıştır. Son çözeltinin buhar basıncı daha fazladır demiş. Hayır, buhar basıncı daha azdır arkadaşlar. Çözelti kütlesi artmıştır. Şeker ilave ettiğim için çözelti kütlem artmıştır. Bu yüzden cevap 1 ve 2 olur. Grafikli bir sorumuz. Çözünürlük sıcaklık grafiği verilen X katısının 35 derecedeki 500 gram kütlece %20'lik çözeltinin aynı sıcaklıkta doygun hale getirmek için X katısından kaç gram daha çözmek gerekir? Şimdi ben 500 gram çözelti hazırlarken ne kadar X kullandığımı bir hesaplayayım. Diyorum ki arkadaşlar şöyle yazalım. %20 eşittir X bölü 500 gram çözelti varmış çarpı 100 diyorum. Şunlar gitti. X buradan arkadaşlar 100 gram X kullanmışım. 500 eksi 100'den 400 gram da elimde su varmış. Daha sonra ne diyor arkadaşlar? 35 derecede. Geliyorum. Bakıyorum 35 derecede arkadaşlar ne kadar? 100 gram suda 30 gram X katısı çözünüyor ise benim elimde 400 gram var. 400 gram suda ne kadar çözünür dediğim için X arkadaşlar 120 gram X olması gerekiyor. Benim elimde arkadaşlar 100 gram X vardı. Ne yapacağım? 120 eksi 100'den ben 20 gram daha X katısı ne yapacağım? Arkadaşlar doygun hale getirmek için kaç gram daha X katısı ilave etmem lazım. İlave edilir yazayım. O yüzden cevap Bursa şıkkı olur. Ben 20 gram daha X katısı çözebilirim. 10. sorumuz demiş ki 50 derecedeki 135 gram doymuş potasyum nitrat çözeltisi 20 dereceye kadar soğutuluyor. Soğutma sonucunda dipte katı olmaması için çözelti en az kaç gram saf su ilave edilmelidir? Şimdi 50 dereceye bakalım arkadaşlar. 100 gram suda 80 gram çözünüyormuş. Yani ne diyeceğiz? 180 gram çözeltide ne kadar çözünüyormuş? 80 gram ne çözünüyor arkadaşlar? Potasyum nitrat. Geliyorum ki 135 gram. 135 gram çözeltide ne kadar potasyum nitrat vardır diye ben öğrenmek istiyorum. 135 çarpı 80 bölü 180 yapıyorum arkadaşlar. Benim buradan x katım 60 gram potasyum nitrat oluyormuş. Daha sonra ne diyor arkadaşlar? 20 dereceye soğutuluyor. 20 dereceye soğutuluyor. Bakıyorum 20 derecede 100 gram suda arkadaşlar 30 gram potasyum nitrat çözülüyor ise 60 gram potasyum nitrat çözmek için ne kadar su kullanmam gerekiyor? 2 kat olduğu için 200 gram su gerekiyor. Ben bakıyorum arkadaşlar. Şimdi 135 eksi 60 yaptığımda arkadaşlar burada 75 gram su vardı başlangıçta. Bende ne kadar olması gerekiyor? 200. O zaman 200 eksi 75 yaptığımda 125 gram su ne yapmam gerekiyor? İlave etmem gerekir diyorum. Aradaki farktan ne kadar su ilave edeceğimi hesaplamış oluyorum. Evet. Bir diğer sorum 11. sorum. Demiş ki belirli bir sıcaklıkta bir X tuzunun çözünürlüğü 100 gram suda 20 gram X çözünüyormuş. Bu sıcaklıkta 60 gram su ile 15 gram X tuzu karıştırıldı. Elde edilen çözeltinin kütlesi kaç gram olur? Şimdi diyorum ki ben arkadaşlar 100 gram suda 20 gram X çözünüyor ise arkadaşlar ne diyeceğim? 60 gram suda ne kadar X çözünür diye bir yorum yapmam lazım. 60 çarpı 20 bölü 100'den şu 0 gitti, şu 0 da gitti. 12 gram X çözünüyormuş 60 gram suyun içerisinde. O zaman diyorum ki başlangıçta benim 15 gram var. 15 eksi 12'den 3 gram X katısı dibe çöker. Bana neyi soruyor arkadaşlar? Çözeltimin kütlesi. 60 gram suyum var. Artı 12 gram çözünebiliyormuş. O zaman toplam ne olacak? 72 gram benim toplam çözeltimin kütlesi olacak. İlave dibe çökeni ilave etmemem gerekir arkadaşlar. O yüzden cevap Denizli şıkkı olur. Evet, son sorumuz. Sabit sıcaklıkta 40 gram suya azar azar X katısı eklenmektedir. Eklenen katıya karşılık çözünen katının değişim grafiği verilmiştir. Buna göre X maddesinin bu sıcaklıktaki çözünürlüğü kaç 100 gramda kaç gramdır diye bana yorumlamış, sormuş arkadaşlar. Ben diyorum ki şöyle ki 40 gram Su da arkadaşlar başlangıçta bakın nedir? 14 gram. 10 eklenen katı 14 grammış. Nedir? Çözünen katı kütlesi 14. O zaman 40 gram suda 14 gram çözünüyormuş X katısı. Benden neyi soruyor? 100 gram suda ne kadar çözündüğünü soruyor. X eşittir derim. 100 çarpı 14 bölü 40. Bu 0 gitti, bu 0. 2'ye bölerim 2'ye, 2'ye bölerim 7. 2'ye bölerim 1, 2'ye bölerim 5. 5 kere 7 35 gram X katısı çözünür derim. Yani 100 gram suda 35 gram kadar X katısı çözünerek bir çözelti hazırlamış olabilirim. Evet arkadaşlar, bu konuda dikkat etmemiz gerekiyor. Grafikleri güzel okumamız lazım ve de bolca soru çözmemiz lazım. Bundan dolayı sizler test 5 tarama testleri arkadaşlar sizlerin ödeviniz olsun. Önümüzdeki haftada kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi çalışmalar.